Sevgili yedinci sınıf öğrencilerim, M E B kazanım testlerinden üçüncüsünün çözümüne hoş geldiniz. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. İlk sorumuzdan başlayalım. Aşağıdaki çemberlerin içine birer tam sayı ve karelerinin içine artı ve çarpı sembolleri yazılıyor. Şöyle, çemberde de yazılan sayılara bağlı olduğu karelerin içindeki işlemler uygulanarak elde edilen sonuçlar üçgenlerin içine yazılıyor. Yönergesini verdi. Buna göre B artı C toplamı nedir diyor. Şimdi aşağıdan yukarıya doğru çıkalım. Eksi sekiz ile A'nın içindeki sayı toplanmış. Eksi on bir olmuş. Demek ki A'da sevgili gençler ne var? Eksi üç var. A'da eksi üç ile e, eksi sekizi çarp diyor bana. O zaman B'yi bulacağız diyor. Yani aynı sayıların işaretli sayıların çarpımı pozitif olacağı için burası ne yapar? yirmi dört olur. A sayısıyla D sayısının toplamı altı imiş. O zaman B'de ne var? Eksi üçü neyle toplarsak altı olur? dokuz. Eksi üç ile dokuzu çarparsak C'mizde ne olur? Eksi yirmi yedi olur. Buna göre B artı C toplamı nedir diyor sevgili gençler. yirmi dört artı eksi yirmi yedi o da eşittir. Eksi üç olur. Doğru cevabımız Bursa'dır. İkinci sorumuzda aşağıdaki çarpma işlemi tablosunun en üst satırına tablodaki işlemler sonuca uygun olarak sıfır, bir, iki, üç sayılar yazılacaktır. Bu tabloda aynı sembollere karşılık gelen sayılar birbirine eşittir. Buna göre kare artı üçgen sayısının toplamı kaçtır diyor. Şimdi tabloya dikkatlice baktığımız zaman sağ taraf aynı işaretli. Demek ki burası nedir? Sıfırdır. Şuraya bakalım. Eksi üçün karşısında eksi üç var. Demek ki yukarıda ne var? bir var. O zaman burası ne olacaktır? Şurası eksi dört olacak. Çünkü bir ile eksi dört çarparsak. Şurası eksi dört olacakmış. O zaman buraya ne gelir? iki gelir. Şurası eksi dört oldu. Şurası üç de buraya gelmiş oldu. Şimdi sevgili gençler, eksi iki ile üçü çarparsanız eksi altı olur. Eksi beş ile eksi, eksi beş ile üç çarparsanız eksi on beş olur. Bize bakın bu ikisinin toplamı soruyor. Ne oldu? Ee, eksi altı artı eksi on beş toplarsak eksi yirmi bir olur. Doğru cevabımız Denizli'dir. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuzda işlemin sonucu kaçtır diyor. Sevgili gençler, işlemlerimize soldan sağa doğru yapıyoruz. Çarpma ve bölmenin önceliği vardır. Burada mutlak değer eksi dört. Eksi dördün mutlak değeriyle artı dördün mutlak değeri birbirine eşittir.
dörde. Yani şurası dört bölü ikiden ne olur? dördü ikiye bölersek iki olur. Şuradaki eksiler de birbirine artı yapacaktır. Dolayısıyla işlemimiz şu hale aldı. on üç eksi iki artı bir. on üçte bir toplarsak on dört eksi ikiden eşittir on iki olur. Doğru cevabımız Bursa'dır. Dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuzda eş bölümlere ayrılmış dikdörtgen şeklindeki kağıdın uzun kenarının uzunluğu elli altı santimetredir. Yani şurası elli altı santimetreymiş. elli altı santimetre. Bu kağıt üzerine ardışık iki tam sayı arasındaki uzaklık bir santimetre olacak biçimde bir sayı doğrusu çizilmiştir. Burası sayı doğrusu. Sayı doğrusu. Yani şu bilinmeler eşittir diyor. Şimdi orta noktası kağıdın orta noktası sıfır olduğuna göre diyor. M, bakın M sayısı ne olur? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. dört, şurası ne oldu? yirmi sekiz. Diğer yarısı da yirmi sekiz uzunluk olarak. dörde bölersek yedi. Yani şurası şunlar dörder birim. dört, dört, dört düşün bunları. Yani dört, dört, kaç kere dört? altı kere dört, yirmi dört. B sayısına kaç geldi şimdi? yirmi dört tekabül etti. Dolayısıyla K sayısına ne gelecektir? Eksi yirmi dört tekabül edecek. L sayısına ise eksi yirmi karşılık gelir. Yani şurası dört, sekiz şeklinde gidiyor sevgili gençler bunlar. Sayı doğrusundaki K, L, M, N tam sayılar işaretlenmiştir diyor. Hangisi yanlıştır? Yanlış olana bakalım şimdi. M eksi L. M'den yani yirmi dörtten yirmi dörtten e, eksi yirmiyi çıkartırsak eksiler artılaşır. Bu ne yapar? kırk dört olur. Doğru. K ile L'nin toplamı, bakın şunların toplamı eksi yirmi dört eksi e, eksi yirmi eksi kırk dört yapar. Bu da doğru. K ile M'nin mutlak değerleri birbirine eşittir. Yani eksi e, yirmi dördün mutlağı artı yirmi dördün mutlağına eşit. Bu da yirmi dört demektir. M ile K'nın toplamı diyor sevgili gençler. M ile K'yı toplarsak, M ile K'yı toplarsak, pardon M'den K'yı çıkartırsak yirmi dört eksi eksi yirmi dört eşittir kırk sekiz yapar. Eksi ile eksi etkileşir. yirmi dört artı yirmi dörtten kırk sekiz olur. Yanlış olan seçeneğimiz Denizli'dir. Beşinci sorumuza bakalım. Beşinci sorumuzda yukarıdaki eşitliğin doğru olması için karelerin iç yerine artı ve eksi sembollerden hangileri sırasıyla yazılabilir diyor. Sonucun ne olmasını istiyoruz bizden? Sıfır. Şimdi sevgili gençler, yani şurası, bakın burası eksi, şuraya artı diyelim, şuraya eksi diyelim. Eksi, artı üç ile eksi on ikiyi toplarsak eksi dokuz yapar.
E, buraya eksi dersek, buraya da artı diyelim. Eksi ile eksi artı olur. Yani burası ne oldu şimdi? dokuz oldu. İkisinin toplamı ne olur? sıfır olur. Bunu sağladı. Dolayısıyla kutucukların içinde yazacağımız işaretler artı, eksi, artı, eksi şeklinde olmalıdır. Doğru cevabımız Adana'dır. Altıncı sorumuza bakalım. Yukarıda verilen işlemlerin hangisinin sonucu diğerlerinden farklıdır diyor. Şimdi bunun sonucuna bakalım. sekizi eksi dörde bölersek eksi iki. Eksi iki ile yediyi çarparsak eksi on dört, toplarsak eksi on altı. Buna bakalım. Eksi sekizi dörde bölersek eksi iki. Eksi iki ile yediyi çarparsak eksi on dört. Bu da eksi on altı. Demek ki bunlar aynıymış. Buna bakalım. sekizi dörde bölersek iki. Eksi, eksi iki ile yediyi çarparsak eksi on dört yapar. Bakın eksiler artı yapacaktır. Dolayısıyla burası ne yapar? on altı olur. Diğerlerinden farklı. Demek ki bu da aynı çıkacaktır. Bakın şunu sekizi eksi dörde bölersek eksi iki. Şuradan bakın eksi ile eksiyi çarparsak artı yapacak on dört. Ama şundan dolayı eksi on dört. Bu da ne yaptı? Eksi on altı oldu. Üçünün değeri eksi on altı. bir, iki, on altı. O zaman farklı olan nedir? C seçeneğidir. Yani bu farklıdır. Şimdi yedinci sorumuza bakalım. Yedinci sorumuzda şöyle diyor kıymetli gençlerimiz. Yukarıdaki aşağıdaki kutuda yazan sayılardan her biri bir tam sayının tam sayı kuvvetine eşittir diyor. Buna göre kutularda yazan sayıların hangisi hem negatif hem de pozitif bir tam sayının tam sayı kuvveti olamaz diyor. Bakın olumsuz soruyor. Şimdi burada dikkatlice dinleyelim. Birden başlayalım. bir artı eksi birin karesidir. E, yedi yüz yirmi dokuza baş, bakalım. Burası da artı eksi yirmi yedinin karesidir. altmış dördü bakın nasıl yazarız? Artı eksi sekizin karesidir. Ama yüz yirmi beş sevgili gençler, yüz yirmi beş beşin kuvvetidir. Yani artı eksi değildir. Doğru cevabımız ne olacak? Ceyhan olacaktır. Sekizinci sorumuza bakalım. Sekizinci sorumuzda A, B, C tam sayıları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir diyor. Şimdi şöyle yapalım. A, B, C tam sayılarını yazalım. C tam sayısının mutlak değeri altıdır. O zaman C dediğimiz değer altıdır veya eksi altıdır. C'yi tespit ettik. Yönergemizde B tam sayısı C tam sayısının e, eksi on eksiği diyor. Bakın bundan altıdan eksinin yarısıdır diyor. Bundan eksi onu çıkartırsak on altı yapar. Yarısı sekiz olur. Bundan eksi yani eksi altı eksi on şöyle sevgili gençler eksi artı on. Bu da yapar dört yapar. Bunun yarısı neymiş? Bu da ikiymiş. A sayısı A sayısı B tam sayısının eksi üç katının yedi fazlası. O zaman bunu iki alırsak eksi üç katı eksi altı, yedi fazlası bir olur. Bunu alırsak eksi yirmi dört, yedi fazlası eksi on yedi. Buna göre A sayısının alabileceği en büyük değer nedir diyor. Bakın A sayısı bir olabilir, eksi on yedi olabilir. Doğru cevabımız Ceyhan olur. Dokuzuncu sorumuza bakalım. A, B, C birer tam sayıyı ifade etmektedir diyor. Burada işaretlerine bakalım sevgili gençler. Yani A'nın işareti eksi, B'ninki artı, C'ninki artı. Yani eksi bir, bir, iki şeklinde yazabilirsiniz. Negatif bir sayıyla negatif bir sayı bölünürse pozitif olur. Bu doğrudur. Pozitif bir sayı yani e, bire bölünürsek B'ye kendisi olacaktır. B pozitif olduğu için bu yanlış olur. Yanlış. C sayısı, bakın pozitif bir sayı negatif bir sayıya bölünmüş. Sonuç negatif olacaktır. Bu da doğru. Sıfır sayısı B'ye bölünmüş. Bu sıfır olur sevgili gençler. Sıfırdan büyük olamaz. B sıfırdan farklı olduğu için. E, bu da yanlış. Bize doğru olanları soruyor. Doğrular bir ve üç seçeneği şıklarıdır. Doğru cevabımız Bursa olur. onuncu sorumuza bakalım. onuncu sorumuzda şöyle bir şey var. Aşağıda bir video paylaşım sitesinde yer alan dört dakika on saniyelik bir video gösterilmiştir diyor. Bu video izlenirken saniye cinsinden dördün doğal sayı, bakın burada doğal sayı kuvvetlerine karşılık gelen anlarda reklam çıkmaktadır. Reklam çıktığı anda video durmakta, reklam bittiğinde video kaldığı yerden devam etmektedir diyor. Buna göre videonun tamamı izlendiğinde kaç kez reklam çıkar? Şimdi bu reklamın uzunluğu dört çarpı altı artı on saniyeden ne yapar? iki yüz kırk iki yüz elli saniyelik bir videoymuş bu. Şimdi dördün sıfırıncı kuvvetinde olabilir. dördün kat, doğal katları dediği için sıfır alacağız. dördün birinci, dördün ikinci, dördün üçüncü, dördün beşinci diye gidecektir sevgili gençler. Dolayısıyla burası bir, dört, on altı, bir, dört, on altı. Burası ne yapar? altmış dört, altmış dört, e, burası da dört çarpı altmış dört. altmış dört çarpı dört eşittir. dört kere dört on altı elde var bir, yirmi dört, yirmi beş, iki yüz elli altı. Burası da iki yüz elli altı yapıyor. Sevgili gençler, videomuzun tamamı ne kadarmış? iki yüz elli ama burada video bitmiş olacaktır. Dolayısıyla bir, iki, üç, dört kez e, reklam izlemiş oluruz. Doğru cevabımız Adana olur.
on birinci sorumuza bakalım. Dikkat edelim burada sevgili gençler. İşlemlerimiz soldan sağa doğru olacaktır. Bakın şurası şöyle eksi on altı bölü sekiz demektir. Burası sekiz. Şurası artı ikinin sıfırıncı kuvveti birdir. iki ile bir çarparsak iki olur. Şurası bakın sevgili gençler. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı sekiz. Burası ne oldu? Eksi on altıyı sekize bölersek eksi iki olur. Yani şöyle oldu. Eksi iki artı iki artı sekiz. Şunlar birbirini götürür. Sonuç sekiz olur. Doğru cevabımız Bursa'dır. Bu çalışmamızın son sorusuna bakalım. on ikinci sorumuz. Aşağıda verilen kırmızı pulların içinde yazan sayılar taban. Bunlar taban olacakmış. Taban olacak. Mavi pulların içinde yazan sayılar kuvvet olacak biçimde üslü ifadeler oluşturulacaktır. Her bir tam sayı yalnızca bir defa kullanılacaktır. Buna göre oluşturulan üslü ifadelerin değeri, değeri arasındaki fark en fazla kaçtır diyor. Şimdi çıkarılan en büyük olacak. Bakın eksi dört alalım. Eksi dördün tabanı olduğu için bunu alıyoruz. Dördüncü katı. Bundan buradan elde edeceğimiz sayının en küçüğünü çıkartmalıyız. Eksi üçün e, eksi üçün kübü. Dolayısıyla eksi dördün bakın eksi dördün dördüncü kuvveti iki yüz elli altı yaptı. Eksi, eksi üçün kübü de eksi yirmi yedi yapar. Burası da iki yüz elli artı artı yirmi yedi. Ee, sevgili gençler toplarsak ne olacaktır? iki yüz seksen üç olur. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.